mister Teddy dün ne öğrendin anne? Teddy. mister Teddy. Oturdu Teddy. Teddy oturdu. Teddy oturdu. Şimdi bunu otuz kere yapacağız. Teddy, Teddy, Teddy. Gel sen onu boş ver, sana ne ya? Gel sen işine bak ya. Gel. Sen de sana ne millet havlamış. Bilmem ne yapmış. Oğluşum. Teddy. Teddy. Ah Teddy, Teddy. Teddy oturdu. Şimdi. Teddy. Oturdu Teddy. Teddy oturdu. Teddy. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Teddy. Teddy yat.
Gel bakayım simit alayım sana. Lili gel simit almaya gidelim.
Aa.
Gel.
Eyvah. Erkek mi? Erkek. Sizi rüşvete bağlamış galiba. Aa, aa, aa. Niye öyle yaptın? Aa, dişi hiç köpek erkeğe saldırır mı ya? Öpeyim bir. İlk defa kadından saldırı yedi Teddy. Gel bakayım ne oldu. Gel. Rüşvetine bak sen. Ben sana dedim eğitime devam edelim diye. Saldırmaz mı köpeğine?
Değil. Hiç.
Niye saldırdın sen benim oğluşuma ya? Tamam biz eğitime devam edelim. Buyurun.
Gel bakalım.
Hı? Atlama yok. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oturdu Teddy. Teddy oturmuş mu? Bu oturma. Ha Teddy? Aferin sana. Teddy oturmuş. Şimdi. Şimdi. Yattı Teddy. Aferin oğluşum yatmış. Oldu iki. otuz tekrar dedi hoca. Hoca otuz tekrar dedi. Ne dedi? Hoca otuz kere tekrarlasın Teddy dedi. Gel bakayım. Teddy. Gel. Teddy. Oturdu Teddy. Bu oturma Teddy. Oturdu Teddy. Teddy oturdu.
Yattı Teddy. Yatmayı götü bir kaldırıp ondan sonra yapıyor. Ne oldu? Üç. Teddy. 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 Oturdu Teddy. Oturdu Teddy. Teddy oturdu değil mi? <laughs> Yatmayı tekrar oturarak yapıyor abi. He? mister Teddy oldu dört. Gel. Gel bakalım. Teddy, Teddy, Teddy. Teddy, Teddy. Teddy. Otur. Oturdu Teddy. Oturdu Teddy. Aa, yattı benim oğluşum. Dört yaptı. Aferin benim oğluşuma. Hop yap. Kalk. Kalk. Aferin benim oğluşuma. Beş. Kalkı da öğrenelim. Otur, yat, kalk. Bugünkü dersimiz otur, yat, kalk. Tamam mı Teddy? Dört. Teddy. Teddy, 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 Teddy. Teddy. Oturdu Teddy. Oturdu Teddy. Teddy. Olmadı oğlum. Gel bir daha. Gel bir daha. Gel bir daha. Oturdu Teddy. Ha. Şimdi yat. Teddy yat. Yat. Aferin oğluma, yatmış benim oğluşum. Gel ulan buraya. Gel. Gel. Oturdu Teddy. Oturdu Teddy. Ve hemen biraz geç kaldım. Timing çok önemli. Şimdi öyle diyecek. Anne geç kaldı diyecek bana. Yat Teddy yat. Yat. Teddy yat.
Yat oğlum. Yat. Yat. Aferin yattı dedi. Vallahi süper. Master akıllı benim oğlum. Dedi bir de böyle dön. Şöyle dön. Tediş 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 yat. Kalk. <laughs> O eğitime de geçeceğiz gel. Daha benim artistik oğlum neler öğrenecek neler. Neler neler öğrenecek gel. Oturdu. Aferin sana. Aferin sana. Dede. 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 Oturdu. Yat. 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 Aferin yattı Teddy. Teddy. mister Teddy. Lan ben sana dedim her kuşun eti yenmez demedim mi anne? Sabah sabah kızdan çık diye böyle yedin mi? Ha?